Arkadaşlar, bildiğiniz gibi teknolojinin de gelişmesiyle birlikte artık 4K, 6K ve 8K videolar son derece yaygınlaşmaya başladı. Ancak hepimizin bilgisayarı bu videoları işlemeye yeterli olmayabilir. İşte şimdi Adobe Premiere Pro ile çalışırken bilgisayarınızı nasıl daha hızlı hale getirebileceğiniz birkaç küçük ipucu vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı hızlandırmak için yapabileceğimiz iki tane temel şey var. Bunlardan ilkini yapacağız. Proxy dosyalarıyla çalışma. Bu ne demek? Şimdi bunu anlatacağım. Bunun için ilk olarak yeni bir proje açıyorum. Diyelim ki şuraya proxy. Adımız proxy olsun. Nereye kaydedeceğimi hemen bakıyorum. Yine diğer klasörün içine kaydedeceğim. Neredeydi? Evet, burada diyelim. Proje 2 diyelim buna. Klasörleme yöntemi çünkü önemli. OK dedim. Şimdi burada bakın Ingest Settings kısmına geliyoruz. Tıklıyorum burayı. Burada bana çeşitli alternatifler sunuyor. Burada Create Proxy, yani yeni bir proxy oluştur diyorum. Nereye kaydedeceğimi soruyor. Ben yine projemin içinde kaydetmesini istiyorum. Ve burada da preset var. Yani hangi şekilde proxy dosyası oluşturmak istiyorsunuz diyor. Seçenekler arasında burada en cazip gelen bu. Farklı presetler de alabilirsiniz. Bunu internetten yüklemeniz pek tabii mümkün. Şimdi biz programın kendi içinde olan presetlerle idare edeceğiz. OK diyorum. Ve yeni bir proje açılıyor. Şimdi dediğim gibi bunu ilk başta yapmanız düzen açısından çok daha sağlıklı olur. Şimdi daha önceden çektiğim 4K'lık videoları buraya aktaracağım arkadaşlar. Buradan alalım. Evet, 4K video demişim. Seçtim klasörü. İçine attığım anda arkadaşlar videoları bakın bir anda Media Encoder uygulamasını açtı. Bu arada eğer bu program yoksa size bunu da edinmenizi tavsiye ederim. Adobe'un yine bir ürünü. Yani birden fazla videoyu export alacağınız zaman hepsini buna atabiliyorsunuz teker teker Adobe'dan. Bunu da göstereceğim sizlere. Bakın anında şu an o 4K'lık videoları bizim seçtiğimiz presete göre bir kompres etmeye başladı. Yani çözünürlüklerini daha da düşürmeye başladı. Bunun nasıl bir özelliği var? Bunu biraz sonra göreceğiz. Bütün videolarımız export alınacak yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, tüm dosyalarımın 4 tane videomun proxy'lerini aldı Media Encoder. Şimdilik bununla işimiz bitti. Şimdi bakıyoruz, klasöre geleyim. Şimdi gördüğünüz gibi bizim 4K videolarımız buradaydı. Bunların proxy boyutlarını proje dosyamızın içerine kaydetmiş. Tabii bunları farklı yere de kaydedebiliriz. Dolayısıyla bizim bu görüntülerimizden 4 tane daha oldu. Şimdi 4K'lık videomu atıyorum. Sekansımı açtım. Gördüğünüz gibi şu an 4K ile çalışıyorum. Tabii benim bilgisayarım biraz hızlı olduğu için belki istediğimiz yavaşlamaları göremeyebiliriz. Evet, şu an biraz daha takıldı. O kadar da hızlı değilmiş demek ki. Peki şimdi proxy dosyalarıyla nasıl çalışırım? Bu son derece kolay. Bakın arkadaşlar, burada toggle proxy yazıyor. Bunu işaretlediğim anda bakın görüntü kalitem biraz daha düştü. Belki ekranı biraz daha büyütürsem bakın gördüğünüz gibi 4K ve proxy çalıştığım videolar.
Şimdi ben proxy ile çalışırken diyelim ki bunda color yapacağım. Color panelime geliyorum. Ufak bir şekilde saturation verdim. Çok oldu, hatta kısalım saturation'ı, şöyle yapalım. Biraz black verelim. Biraz sarımsı bir şeyler yapalım. Tekrar geliyorum kendi panelime. Bakın bu benim proxy üzerine yaptığım değişiklik. Şimdi proxy'den çıkıyorum. Gördüğünüz gibi renklerde hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Yani proxy'de yaptığım tüm ayarları, tüm efektleri ya da renkleri yine orijinal videonun içine de kendisi aktarıyor basit bir şekilde. Dolayısıyla diğer videolarınızda da çalışırken bunu son derece rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun boyutu fazla geldi sanırım. Yok, evet, orijinal boyutta. Ya da hiç direkt ilk başta videolarınızı proxy atmadan önce projenin içinde de proxy yapabilirsiniz. Yani encoder atmadan önce. Bunun içinde yapmanız gereken şu. Geliyorsunuz seçtiğiniz görüntünün üzerine sağ klik yapıyorsunuz. Proxy. Buradan create proxy dediğiniz zaman yine burada size presetleri soruyor ve formatı seçtiğiniz anda burada da videoları kaydedeceğiniz yeri belirteceksiniz. OK dediğiniz anda tekrardan Media Encoder açıyor ve o dosyanın presetlenmiş, yani daha düşük çözünürlükte yapılmış halini size sunuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi proxy ile çalışmanız son derece bilgisayarınızı hızlı bir şekilde aktif edebilir. Bu tabi sizde olmayabilir. Bunun için ne yapabilirsiniz? Bakın bu sekmeyi açmak için burada bir sürü seçeneğimiz var. Hepsini kullandığınız zaman burada barındırmanız daha iyidir. Buraya gelip proxy sekmesine bakın, burada tıklarsanız eğer zaten seçili olduğu için burada görebiliyoruz. Bir ikincisi de bilgisayarınızdaki RAM'in ne kadarının Premiere tarafından kullanıldığını görmektir arkadaşlar. Bunun için de file kısmına geliyorum. Nerede? Project Settings değil. Aynen. Preferences'tan General sekmesine tıklıyorum. Bakın burada Memory var. Hafızaya geliyorum. Gördüğünüz gibi 16 GB RAM'im var. Bunun 5 GB'ını diğer uygulamalar için kullanırken 11 GB'ını da Premiere için kullanılıyor. Benim size tavsiyem bunu minimum 5'te tutmanız. İşte 32 GB bir RAM'iniz varsa 27'sini Premiere'e aktarır. Bunu değiştirebiliyorsunuz tabi ama dediğim gibi bu şekilde kalması gayet iyidir. Bir ikincisi arkadaşlar size tüm kısa yolları göstereceğiz. Bakın edit kısmına geliyorum burada. Keyboard shortcuts dediğim zaman burada Premiere'de kullanacağınız tüm kısa yol tuşları mevcut. Nasıl değiştirebilirsiniz? Diyelim Rolling Edit Tool'umu seçeyim. Burada şu an N olarak atanmış ama biraz daha farklı bir şey seçelim. Evet, burada mesela kamera 2 diyor.
Bunu seçip temizleyebilirsiniz. Bunun yerine yeni bir tuş atayabilirsiniz. Mesela clear diyeyim. Buraya geldim. L yazsın. L başka bir tuşa atalı olduğu için kabul etmedi. O yüzden atalı olmayan bir tuşa, atanmış olmayan bir tuşa yapmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Şimdilik bunu geri alıyorum. İstediğiniz kısa yolların hepsine buradan ulaşabilirsiniz ya da kendinize ait kısa yol tuşlarını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.